Herkese merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft Dungeon bölüm 3 oynayacağız. 3'ü de yapmazsam olmuyor. Arkadaşlar bu arada kafamın altındakileri yaparsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Bir de videoya like atıp yine beni mutlu etmiş olursunuz. Neyse. Oyunumuza geçelim. Şöyle geçeyim. Bir dakika. Arkadaşlar bu bölüm önceki bölümde burada bitirmiştik. Bu arada bu stok video. Birinci bölümün geldiği gün çekiyorum. Biz geçen bölüm birinci bölümde bunun ikisini oynamıştık. Bunu oynamıştık. Bunu oynayacağız. Ya da bunu da oynayabiliriz. Bir kilitlendi zaten bunda. Yani bunu oynayalım bölümde de. Evet. Başlayalım bakalım. Başımıza neler gelecek. Ya bu köylüleri de oyunu aşırı güzel yapmışlar ya. Her yani artık oralara geçiyorum. Hiçbir şey anlamıyorum zaten. Ha, siz anlıyor olabilirsiniz. Ama çoğunlukla anlamayacak arkadaşlarımın olduğunu düşündüğüm için. Ya anlıyorum. Hiç anlamıyor değilim de. Yani Türkçe değil. Biz bir Türk kanalıyız. Mesela arkadaşlar şu adamlar oyuna eklenebilir. Bunlar değil. Şunlar var zaten. Biraz zırhlı hali. Bir tane Hunter tişörtü geldi. Giyerim tabii ki de bunun canım. Ne oldu da canım? Şunlar. Şunlar arka taraftan şeylere eklenebilir bence. Güzel olur. Klasik Minecraft'ta baskınlar eklenebilir. Baskınlar zaten zor. Baskınların arkasında bir de böyle bunlara güç veren biri olursa. Kötü bir armor geldi.
Arkadaşlar şurada köşede item düştüğü zaman yukarı aşağı diyor ama ben öleceğim. Ben o yüzden bunu seçiyorum. Biraz daha yakın ama hızlı vuruyor. Az vursun, hızlı vursun. Oraya sen nasıl gittin ya? Bu arada bak bir tane akbabaz alıyor, 5 tane sıkıyor. Yanlış yöne gidiyor. Köyleri bul diyor. Biz vururken onlar bize vuramadığı için bu tip saldırılarda şöyle şey oluyor. Gördünüz mü arkadaşlar, az önce arkadan güç veriyordu iskelete. İşte ben de ondan bahsediyorum. Keşke gerçek Minecraft'ta da gelse. Gelirse işimiz zorlaşır. Ama oyun zevki de birazcık daha yani şey olur. Ta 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 ediyor. Bunun şey versiyonu yapılsa çok güzel olur aslında. Minecraft'ta map hali. Ha bak gene geldi bizim adamımız. Ne yapacağım? Gel. Gelin. Gelin lan. Ay, kim var? Kim var? Gelin.
Kırayım. Bir yerde cam şeyini atmayı deneyeceğim. Ya ne işe yarıyor onu öğrenmek amaçlı. Geçeyim. Buraya atayım bakalım ne yapıyor bu. O bir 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 can arttırıyor. Güzelmiş bu. Adamlarla bir yandan dövüşüp bir yandan canınızı arttırabiliyorsunuz. Bu biraz geçtikten sonra kırılıyor. Aynen. Böyle bir tane ok geldi. Onu alırsam ne bilirim. Bu tarafa gitmeyeceğim. Bu ok 10 vuruyor. Hızı da bunun hızı mükemmel hızlı. Gücü biraz düşük ama bu çok vuruyor. Burada TNT anlatmıştım zaten. Adamın asabını bozmayın lan. Burada durup böyle AFK. Bunu açayım bakalım içinden. Ekmek çıktı. Ne oldu ya? Sağ tık yani sol tıka bastım. Bu arkadaşlar ben fazla şey oynamıyorum. Çeşit oyun. Tek çeşit oyun oynuyorum. Birkaç çeşit oyun oynuyorum aslında. Roblox oynuyorum. GTA oynuyorum. Oynadığım oyunları sorarsanız. Onlarla da video isterseniz gelir. Şu anda sıkıntı biraz. Çünkü internetimde büyük bir sıkıntı var. Evolker. Ay o ne sesti be. Öldüreceğim öldüreceğim, kaçma. Heh. Bu arkadaşlar ben bir video kaydını kontrol edelim. Video güzel, kayıt sesi de almış. Geliyordu birbirine geldi vuruyor. Aynen, heh. Şimdi şunu atayım da can bassak biraz. Oy. Şimdi derken ölüyordum.
Bir ayin gibi bir şey yapıyor ya. Bir mod vardı, ona benzetmişler. Sonra şöyle I'ya basayım. Heh. Zaten. Bekleyince ulti vuruyor. Böyle. Hah bak bu gelsin bu. Bu yanımdan taş çıkartan gelebilir. Taşlar çıkıyor, seni sıkıştırıyor önce. Sonra da arkasından patlayan taş gibi bir şey çıkıyor. Buna da biz bir şey basalım ya. Punch varsa growing iyidir. Bu oyuna Türkçe gelirse mükemmel olur ya. Benim tek istediğim şey o. Büyülerin adını İngilizce bilmediğimiz için sıkıntı çıkıyor. Growing basayım. Şunu basayım. Growing ne? Yararımıza mı zararımıza mı? Ben bunu yeni öğreniyorum, basar tutunca daha yüksek vurduğunu. Birazcık bekleyip vurunca bir saniye arkadaşlar. Arkadaşlar kaydı devam ettireyim. Mahallede bostancı gibi bir şey geçti. Salatalık malatalık bir şeyler diyor. Ha, bundan bahsediyorum bakın. Patlatıyor. Şu yapıyor bunlar da. Böyle bizi sıkıştırıyor. Bunu patlatıyor.
Heh, köylerin ziline çalacağız. Ha, patlıyor bekleyince. Can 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 can. Hah, sen kimsin ya? Bu küçük adam bu Evoker'ların başkanı rolünde. Seni patlatırdım, ben sana patlatamaz mıyım lan? Buraya atayım şeyimi. Geldi. Evet. Geçtik yeah.
You did it. And the villagers of the pumpkin pastures go on to fight another day.
Oh, geçtik. Ah, bu güzel. Bir şey yapıyor. Buraya bunu takıyoruz. Bir şey bastığımız zaman başı dönüyor adam. Şöyle ok denemek yeri. Hah, yeni geldi bizim şey bu. Gezgin tüccar. Bu biraz kazık. Bunları satacağım artık, yapacak bir şey yok. O tamam. Bunu satacağım. Güzel kostüm ama yani. Her şeyi satıyorum. Şundan bir ticaret yapacağım. Bu ne? Ha bu şey. Bir şey bastığımız zaman yanımızda bir köpek oluyor. Geziyor.
Videoyu da ha. Burada sandık varmış. Dur sandığı açalım. Elimden 50 tane. Belki bir tane daha açayım şeyden. Gezgin tüccardan. Gezgin tüccar emmi. Ben bunu daha yeni sattım. Bunun biraz daha gücü fazla işte. Ne dersin? Ateş koruması basacağım. Büyü var, bunda da var. Bunlara zaten büyü basılmıyor. O zaman bu videoyu da şurada şöyle gezgin tüccarımızla birlikte. Heh. Evet arkadaşlar, bu videodan da benden bu kadarlık. Sağlıkta kalın, hoşça kalın demeden önce aşağıdaki videoya sağlıkta kalın, hoşça kalın da aşağıdaki videoyu aşağıda kanala abone olup videoyu beğenmeyi ve bildirimleri açmayı özellikle unutmayınız. YouTube tutup bildirimleri açsanız bile tümünü işaretleyin, orada bir tüm bildirimleri alalım diyor. İşaretleyin ki ben video attığım zaman ilk siz haberdar olun. Hoşça kalın, bay bay. Görüşürüz.